Evet arkadaşlar, herkese bir videodan daha merhaba. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın dedikten sonra videoya geçiyorum. Şimdi daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ukrayna'dayım ve oturum almak için geldim buraya eş üzerinden. Eşimle birlikte. Süreçleri anlattım size. İşte neredeyim, ne aşamadayım. Evrak, kürek neyse anlatmıştık zamanında. Eski videoları izleyenler bilir ya da izlemediyseniz izleyin. Lazım olan varsa, Ukrayna'yla alakalı isteyen varsa oturum baksınlar, bir rehber yani. Şimdi arkadaşlar benim oturum sürecimin burada artık sonuna geliyoruz. Haber gelince ben size söyleyeceğim demiştim. Ördekler gidiyor bak. Haber geldi dün itibariyle. Bugün kaçı? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bayram gibi bayram oldu benim için de. 28 Ekim'de bilgi geldi. Bugün de Ukrayna Devlet Göçmenlik İdaresi'nden mail de geldi. Onaylandığına dair. Oturumum onaylandı. 6 aylık yasal süreç bekleneceği söylenmişti. 6 ay dolmadan vermiyorlar arkadaşlar. Eğer kalıcı oturum alacaksanız bu 6 ayı size çektiriyorlar, burada bekletiyorlar. İster git, ister kal. Ama bekleyeceksin burada eğer istiyorsan. Ondan sonra neyse abi ki ben bekledim. Sabrettik, yapacak bir şey yok. 8 aydır buradayım arkadaşlar. 8. aydayım. 2 ayı başka işlemlerle geçti. İşte eşimin benim soyadımı alması için kimliğini değiştirdik. Bir ay onu bekledik falan. Neyse. Benim oturumumun sonuna geldik. Artık cumartesi günü parmak izi vermeye gideceğiz. Kadın cumartesi günü randevu verdi. Bir de o var. Yani yarın gel demiyorlar burada. Hep böyle haftaya gel. Falan gün gel. 5 gün sonra gel. Rahatlar yani. Halbuki bu şehir küçük. Emin olun gideyim oraya. Kadın hiçbir şey yapmıyor. Oturuyor orada. Ama seni bekletiyor. 10 dakikalık işim var bak. Parmak izi verip çıkacağım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bekliyorum. Cumartesi günü parmak izini veriyoruz. Ve kadının diyeceği şu. 15 gün, 15 iş günü kart bekleyeceksin diyecek bana. 15 iş günü de kart bekleyeceğiz arkadaşlar. 15 günde kart bekleyeceğiz.
Yani 5 gün buradan var desem bugün çarşamba, cumartesi. Yani 20 gün falan sonra herhalde muhtemelen kart elime geçer. 20 gün yine 20 gün var yani, bayağı da varmış. Yani böyle de bir ayda böyle sallanıyorsunuz. Ediyor size 7 ay. Kayıttan sonra size lazım olan süre abicim kartı elinize geçene kadar bir 7 ayı buluyor aşağı yukarı. Neyse, bu kadar bekledik. Bunu da bekleyeceğiz. Durumlar böyle. Gelişme oldukça haber vereceğimi söylemiştim. Bir gelişme oldu. En büyük gelişme bugün. Cumartesi günü için bir video yapar mıyım ayrıyetten? Yaparız. Hani ne oldu ne bitti anlatırım. Şimdi parmak izi diyoruz ama belki başka prosedür vardır, bilmiyorum. Fotoğraf motoğraf da olacaktır muhtemelen. Kart geliyor arkadaşlar. Ondan sonra o kartı bir ay içerisinde buradaki şey var, nüfus dairesi var. Gidip oraya adresinizi kaydettirmeniz gerekiyor. Adres çok önemli burada. Adressiz bunlar affedersin hiçbir şey yapmıyor. Şimdi daha tuvalete gitmiyor diyeceğim de neyse. Bunlar adressiz hiçbir şey yapmıyor. Bunu kaydettirmemiz lazım. Zaten bir etmiştik. Bu iki aşamalı bir adres kayıt sistemi var burada. İki kere ettiriyorsunuz. Ev sahibi, siz, eşiniz, işte bunlar olacak. İmza atıyorsunuz. Tapu evi olacak. Tapuyla beraber gelecek ev sahibi. Tapusuz işlem yapmıyorlar. Orijinal olacak. Fotokopi dahi olmaz. Öyle yani. Bütün evraklarınız, mesela pasaportunuz. Pasaportunuzun Ukrayna'ya çevirmesini istiyor bunlar. Her seferinde istiyor. İstedikleri bir şey değil ve elinizden alıyorlar o orijinali. Yani bir işlem yaptıracağız, orijinalini de alıyor. Yani sürekli her işlem yapacağınız zaman bir çevirme yaptırma ihtiyacı duyuyorsunuz. Böyle bir sıkıntıları var. Durumlar böyle. Ben de bir eşimle beraber şöyle bir göl kenarına geldim. Görüyorsunuz. Güzel bir yer. Hava biraz serin. 8-10 derece. Cumhuriyet Bayramı herkesin bu arada kutlu olsun. Ukrayna'dan anlatacağım başka bir şey var mı? Yani yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ne öğrenmek istiyorsanız bunları da sorabilirsiniz. Bakın karşıda limanda, liman demişim. Ne diyorlar? İskelede iki kişi sohbet ediyor, karı koca ya da sevgili. Öyle abicim. Ukrayna'dan evrak kürek işleri böyle. Oturum süreçleri böyle. Sabreden derviş muradına ermiş. Biz de sabrettik. Muradımıza ereceğiz inşallah. Az kaldı.
Ondan sonraki limanları size göstereceğim. Asıl bizim videolarımız oradan sonra başlayacak. İnşallah bir aksilik olmazsa. Bu da bir şey söyleyeyim. Hani mesela buradan sonra bir Avrupa'ya gitme durumumuz var. Eşimle birlikte oraya bir taşınma durumumuz var. Ukrayna'dan doğru gittiğimiz zaman biliyorsunuzdur, Ukraynalılar Avrupa yardım ediyor işte falan. Çalışma hakkı işte bilmem sığınma hakkı şu bu neyse artık maddi manevi yardımları var. Biz de bunu bir denemek istiyoruz. Bakalım inşallah olur hayırlısıyla. Ben de size oralardan güzel güzel videolar çekerim, paylaşırım. Şu kanalda bir büyütemedim gitti. Yani 600 kişide takıldım kaldım. Ama önemli değil. Yani 600 olsun, 1000 olsun. Önemli olan bu kitlenin bunu izlemesi yani. Biliyorum hep aynı şeyleri paylaşıyorum. Aynı yerleri paylaşıyorum. Aynı görüntüleri paylaşıyorum. Ama yapacağım bir şey yok çünkü burası küçük bir şehir. Borispol. Göstereceğim şeyler hep aynı. Bunu içerikleri hani içerik üreterek hani bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Görüntüden ziyade ne yaşadıysam onu anlatıyorum burada olan biteni. Bu evrak kürek işlerini falan filan merakı olan, böyle bir hayali olan izler, bir gün olur. Belki işine yarar. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Kalın sağlıcakla.